Bak şimdi giriyor.
Bu kravat. <laughs> Mehmet abi. Mehmet abi. Mehmet abi hoş geldin. Mehmet abi. Çok şıksın bugün abi. Bu ne abi?
Sana.
Ben almasam olmaz mı?
Olur.
Yok vermem.
Olur.
<laughs> Ama biraz ikna edeceksin, olur mu? Sana getir. Ya Mehmet abi sen beni gerçekten çok seviyorsun ya. Vallahi sen beni gerçekten çok seviyorsun. Ben hiçbir zaman böyle bir çiçek almadım hayatımda. O kravatın ne işi var? Memo.
Ben bağlı.
Memo hocam o kravat neyin nesidir? <laughs> Ama kravatı yanlış bağlamışsın dayı. Baba. O kravat... <laughs> Sen açtın artık ha kendini.
Abi tabii yeni bir stil.
He.
Şu sık ya sık.
Sıkayım abi.
Yok sıkma sıkma, hava sıcak.
Hafiften sıkayım hafiften. Ee, sıkmaz olmuyor.
Silo sen açtın kendini ha.
Ha.
<laughs> Memo bu ne haldir?
Mehmet abi muazzam olmuş Mehmet abi. Çok şıksın.
Memo hocam.
Dur iki yakanı düzelteyim abi. İki yakanı bir araya getireyim abi.
Ceketini, ceketini çıkart Mehmet abi. Ceketini çıkart, hava sıcak.
Çıkarsak olur mu Mehmet abi ceketini?
Gel sen konuş. Ben kalkayım, sen konuş.
Yürü ben bir ceketini.
Çıkart abi ceketini çıkart. Vallahi billahi.
Ver. Ver abi ver.
Koymuyorum.
Kom. Koymuyorum lan.
Koymuyorum lan.
Koymuyorum.
Koymuyorum. <laughs> Mehmet abi. O kravat takma sıcakta. Bir de ceket giymişsin ya. Şekil mi yapayım millete? Mehmet abi. Mehmet abi. Aynen.
Selamünaleyküm, bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm, bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı işleriniz olsun.
Hoş geldin. Bir giriş alabilir miyiz Mehmet abi? Her gün aynı şey.
Her gün aynı şey. Bir, biliyorum ne olduğunu biliyorum. Ne olduğunu biliyorum.
Buyur, buyur abi.
Arkadaşlar, like ve beğeni, sizin sempatiliğinizi, sizin güzelliğinizi istiyorum.
Lütfen.
Kanalımıza abone olun. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın.
Ne Mehmet abicim?
İyiyim anlar.
Sıcak hava. E söylesene Mehmet abi cek.
Mehmet abi ben soğuk su getireyim içerisi.
He ya.
Yok soğuk sıçmam ben. Ya.
Allah'ın seversen.
Sesim bozuk. Kalsın içeride.
Ya adam kravat takmış, kırmızı çiçekler çiçekler.
Kim bana bir tane çay söyleyecek çay?
Ben söyleyeceğim abi.
Evet. Bana simit getirmiş.
Şimdi çok çok ilginç, çok ama ilginç, sen tuhafına gidecek.
Buyur abi.
Arkadaşlar elimdeki Pepsi.
Evet. Ama ben ne istiyorum? Kırmızı.
Pepsi e, Türkiye malı. Kırmızı e, e, Alman malı, e, Alman, Alman kolası olduğu için pek nadir ona fare zehri katıyorlar.
Tamam. Hangisine?
E, kolay kolay evet.
Kola.
Ko, e, kolay kolay Türkiye basmıyor. Kolayı Alman Almanlar basıyor.
Tamam.
İçine fare zehri katıyor.
Öyle mi?
Evet.
Pepsi kimler yapıyor abi?
Ama Pepsi Türkler yapıyor. Türk, Türkler yapıyor. Demek ki de, demek ki ben deli falan değilim. Demek ki deli değilim.
Sana kim deli diyor.
Bakarak mı içeyim, bakmadan mı içeyim?
Bakarak abi, bakmadan Pepsi mi içilir?
Na, naylon bardak var mı? Naylon bardak bir tane.
Ama biraz soğusun ondan sonra.
Ben cam bardak getir. Çünkü bu teneke bu ağzına geliyor. Ağzına. Evet bu konu.
Ama ben Coca-Cola seviyorum Mehmet abi. Sen yanlış almışsın.
Olur. Değiştiririm.
Yok kalsın artık, onu da ben alırım.
Tamam. Evet.
Evet şimdi tanıtımımızı yapalım. Başka ne var abi? Şu burçağın da tanıtımını yaparsan ne yap?
Onu da bakarak mı bakmadan mı yiyeceğim?
Hı? Abi bakmadan bakmadan yemem ben, içmem bir şeyi.
Bakmadan mı yiyeceğim?
Şunu da tanıtım yapalım.
Arkadaşlar elimdeki eti burçak. Tam buğday unlu bisküvi.
Köylü tadında.
Evet e, bu ağaç bunu ekiyor, e, filizlendiriyor. Filizlendiriyor, buğday haline geliyor.
O, o ağaçtan mı çıkıyor Mehmet abi?
A ağaçtan.
He.
Ağaç bunu buğday haline getiriyor. Buğdaydan üretiyorlar, yapıyor, yapıyor. Tatlı haline getiriyorlar. Tatlı, tatlı.
Çok güzel abi.
Dil, di, da, dil damağına, damağı çok önemli. Dil, dil damağına çok önemli.
Damak lezzeti çok önemli.
Da, damak lezzeti çok önemli.
Bir de şunun tanıtımını yapabilir miyim rica etsem?
Arkadaşlar elimdeki güzgül, kırmızı. Kırmızı güzgül. Çok güzel. Kokusu güzel. Aa, hakikaten de hakikaten hakikaten güzel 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 kokuyor. Hak, hakikaten can yani diyelim. Hakikaten güzel güzel kokuyor.
Özelliği ne ya bu çiçeğin?
Arkadaşlar özelliği e, çi, e, evli çift, evli bayanlara çift, evli ev, evli çiftlere evli çiftlere tavsiye ederim.
Tamam. Tamam.
Ev, mesela yemek çıkıyorsun bayan mesela bayan arkadaşım.
Tamam. Mesela ben yemeğe çıktık ikimiz bayanı. Ben bayanım.
Bayan arkadaşım.
Ben bayanım. Sen de erkeksin. Takdim et bakın bana gülü.
Yani ne gibi karıcı mı diyeyim?
Yani nasıl hoşuna gidiyorsan.
Buyurun Selda Hanım.
Yok.
Gülse.
Teşekkür ederim Memoş'um. Çok incesiniz. <laughs> Bunun bir anlamı var mı Memoş'um?
Çok anlamı çok çok büyük anlam, anlamı çok büyük.
Tamam. Ne demek yani bu gülü verirken ne demek istiyorsun?
Evet.
Orayı anlamadım yani.
Ağzını bozma. Ağzını bozma.
Bozma işte.
Güz gül kırmızı güzel.
Abi hayırlı Hayırlı çalışmalar.
Kırmızı gül güz gülü.
Arkadaşlar merhaba.
Sağ ol abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
Merhaba arkadaşlar. Sağ olasın abi. Siz nasılsınız?
Çok şükür abi. Nasıl gidiyor Cihangir abi?
Ya iyi abi, Allah şükür.
Şey, Şi, Şinasi abi.
Şans şans.
Sana da zahmet verdik Şinasi abi.
Ne, ne zahmet estağfurullah abi. Bunu sizin sağlığın yerindeyse hiç önemli değil.
Olur mu ya? Senin sağlığın bizimkinden daha önemli. Sen hizmet ediyorsun abi.
Sigara ikram edeyim.
Onun da tanıtımını yapar mısın Mehmet abi? Zehirli bir madde
Mesela.
Osman sen çay içiyor musun?
olduğunu anlatır mısın insanlara? Ve içmemelerini tavsiye eder misin?
Alırım ben alırım çay.
Ahmet abi
Çağırırım.
Bir de bir de içmemelerini tavsiye eder misin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar elimdeki sigara zehirlidir.
Tamam.
İçmemenize öksürük yapıyor. Ee, bu öksürük yapıyor burayı. Gırtlak var ya gırtlak. Gırtlağın çıkıyor. Ha, gırtlağın böyleyken böyle.
O zaman zehirliyse Şinan...
Osman çay içiyor musun?
Gırtlağın bak. Gırtlağın böyle.
Mehmet abi zehirliyse Şinasi abiye ver paketi.
Bak gırtlak gırtlağın böyle böyle.
Mehmet abi.
Osman.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Böyle gır, gırtlağın çıkıyor.
Mehmet abi.
Ha. Zehirli zamanı paketi.
Zehirliyse Şinasi abi.
İçiyor mu?
He.
Ver lan. Ver ver.
İçmez.
İçer.
İçiyor mu?
He.
Baba ver paketi, ver paketi.
Sigaram yok.
Alırım ben sana, ver.
Sigaram yok.
Ver abi. Oo, Mehmet abi. Mehmet abi bir şey diyeceğim. Paketi Şinasi abiye verir misin?
Veremem.
Verir misin?
Veremem.
Verir misin?
Veremem.
Son kez söylüyorum, verir misin?
Ha, evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam. Sigaram yok ha, burada paket sigara. Az şimdi sana ben bir paket alayım. Şinasi abim benim işsiz sigara.
Evet.
Hizmet ediyor bize Allah.
Ahmet abi sizin var mı işte?
Ali dün iş istemiş burada Ali. Yerim gelmiş.
He.
Ne yüzde gelir buraya?
İş arıyor abi adam.
Tamam. Valla ben karışmam. Gelsin çalışsın. Çalışsın ben karışmam.
Zaten çalışkan çocuk mu?
Çalışkan he.
Öyle mi?
Gel gelsin çalışsın.
Tamam.
Gel.
Sana karışmasın sonra.
Ye.
Ahmet abi bu var mı işte emriniz?
Yok abi estağfurullah, senin canının sağlığı Şinasi abi.
Size, e, size, size sağ olun.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kendine... Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlara şimdi ne söyleyeyim işte like ve beğeni unutmasınlar.
Tamam.
Kanalımıza abone olun.
Love evet. Love evet. Love benim evet.
Efendim abi?
Kanalımıza kanalımıza abone olun lütfen arkadaşlar.
Love evet.
Allah razı olsun abi.
Ee, bu
Yazık tamam da şinasi bir dakika. E, niye bile ya kekeri niye bile?
neyse kekeleme anadan doğma Mehmet abi.
Ama bir şey tutuluyor, bir şey buradan tutuluyor. Neden?
He, anadan doğma anadan.
He, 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 sen heyecanlı mısın?
He.
Heyecanlı mısın?
Bazı heyecanlanayım he.
Niye?
Nereye bak işte.
Heyecanlı mısın sen?
He. Allah sizleri var etsin.
Allah razı olsun abi.
Ee, Allah'ın tüm izleyenlerden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Arzulu kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Her şey yapılan için Allah için. Kimse bir şey yapmıyoruz.
Tabii Allah tabii.
Her şey Allah içindir.
Öyle amenna. Allah için ne yaptın bugün?
Ha bugün Allah için yaptım mesela. Zikrettin mi? Allah zikrettin mi?
Evet. Ya Allah hepsini diyek.
Allah'ım sen büyüksün dedin mi?
He.
Çıkarken Allah'a dua ettin mi? Allah'ım beni sağ, sağlama kavuştur.
He.
Allah'ım bizi kötülüklerden, deyyuslardan, şerden kurtarın dedin mi?
He. Hı. He dedim Allah.
Peki deyyuslardan kurtarsın dedin mi?
He.
Mesela kötü insanlar.
Söyledim. Bir de şeytan sehrinden koru Allah'ım dedim.
Tamam. Kötü insandan korusun dedin mi?
Bize bu sabah ilk öncelikle sağlık ver. Mutluluk ve huzur ver.
Evet. Mesela tamam.
Senden başka bir şey istemiyorum.
Nasıl?
Benim öncelikle sağlık, huzur, mutluluk. Başka bir şey istemiyorsun Allah'ım.
Tamam. E, tamam.
Zaten ar, arz olsa zaten bize veriyorsun.
Estağfurullah. Sen şu anda kaç kilosun?
altmış.
altmış. E ben, e, ben elli beş kiloydum. Bu kilomdan ben nefret ediyorum. Sevmiyorum.
Sen bak sevmiyorum ben. Bak böyleyken, böyleyken ne hale geldim ben. Neden böyle oldu? Söyleyeyim mi sana?
Evet.
Yemekten. Yemekten oldu. Neden oldu? Yağ bağlandı, böyle kaldı. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yani mide tam oturdu artık, yapacak bir şey yok. Bitti.
Her şey Allah'ın emri, bir şey diyemezsin.
Ya ama eski haline getirsem bilmiyorum getirir miyim? Ki getiririm. Getiririm.
Nasıl getireceğim?
Basit, çok basit. E, yemeyeceğim, diyet yapacağım. Diyet yapacağım, yemeyeceğim.
Ya ne sen diyet meyet yapamam ya. Ne diyet
Şey yapamam, evet yapamam.
Evet. Neyse oldu, ben gittim abi. Ben ekmeğe bakayım.
Tabii gel
Şinas abi tamam.
Evet, yan,
sana eline sağlık cansın.
Allah razı olsun abi. Sağ ol, var ol sohbetin için.
yanınızı sağmayın. Evet.
Eksik olma.
Allah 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 razı olsun.
Allah var inşallah.
A- Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Allah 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 sizden razı olsun.
Görüşürüz abi. Sağ ol Şinas abi. Şinas. Şinas abi iyi bir insan ya.
Hı.
Sigara gitti ama ne bak. <laughs> Onu mu düşündün dayı?
Bir daldım ya.
Niye abi?
Bilmiyorum vallahi.
Misafir mi gelecek acaba?
Şey, ee, değil şey gelecek, pardon.
Gökhan gelebilir mi kaynım?
Baldızım gelecek Hatay'dan.
Ha ondan o zaman.
Hatay'dan.
Ha.
Meral gelir baldızım.
E bir gün Gökhan abi içeri evde çiğ köfte yapın Mehmet abi.
Ee, şöyle bir şey. Ben kaynımla muhatap olmak istemiyorum. Konuşmak da istemiyorum.
Öyle mi?
Gelsin ablasının yemeğini ver.
Tamam.
Evde mi kal beni ilgilendirmez. Ben konuşmak istemiyorum.
Öyle mi diyorsun?
İstemiyorum.
Ama buraya geldim mi kalkıyorsun hürmet ediyorsun. Gökhan hoş geldin diyorsun. Sarılıyorsun koluna giriyorsun.
Ama nasıl?
Sarılıyorsun koluna giriyorsun.
Tamam, bunun sonra artık sarılmayacağım.
Niye?
Sevmiyorum. Benim sevmediğim kişilerle işim olmaz benim.
Bu yine Gökhan abi iyidir yani öyle değil mi Mehmet abi?
Tabii iyi.
<laughs>
Azize Bucak.
Allah rahmet eylesin. Süleyman Bucak.
Allah mekanı. Allah mekanı toprağı bol olsun.
Amin. Amin. Amin.
Ee, şöyle bir şey. Ben sizin ölme, ö, istemem, ölmenizi istemem.
Biz de senin ölmeni istemiyoruz abi.
İstemem. Değil mi? Sen de benim ölmemi istemem, ben de senin ölmeni istemem. Ama Allah, Baki Allah'tır, Yüce Allah'tır. Yapacağım bir şey.
Amenna.
Baki.
İnsanlara bir şey söylemek ister misin Mehmet abi?
İnsanlar buradan sesleniyorum.
Evet abi.
Arkadaşlar, küfür etmeyin. Birbirine saygılı olun. Birbirini sevin. Dünya üç günlük dünya. Götürecek hiçbir şeyimiz yok. Milyarım da olsa aynı insanım. Trilyonum da olsa aynı insanım. Elli kuruşum da olsa gene aynı Mehmet'im, aynı değişirim. Ben burada şaka yapıyorum. Ben diyorum İbrahim Tatlıses. Ben İbrahim Tatlıses falan değilim. Ferit abi o da değilim. Emrah icabında olurum. Olurum ama e, ben göstermiyorum. Ben ben göstermiyorum.
Kesinlikle haklısın abi.
İcabında Emrah da olurum. İbrahim Tatlıses de Ferit abi olurum da ben göstermiyorum.
Biz burada bazen İbo yüzüyoruz falan diyoruz ama şaka yapıyoruz biz.
Şaka yapıyoruz. Veysel'in modu düştü vallahi.
<laughs>
Veysel. Vallahi tam modun düştü.
Benim mi?
Neden anladın böyle abi?
Ee, nereden anladın abi?
Yok.
Mehmet abi anlar, bilir.
Ya şimdi bu adam da e, burada emekçi.
Eyvallah abi.
Bu adam burada emekçi. Ekmeğine bakıyor.
Allah razı olsun.
E, dün beraber tantuni yedi. Hasta dedim Mehmet yer misin? Ben yedim. Yedim.
Sen bir tane.
Mehmet abi sen,
Şimdi mesela bak kardeşim. Bak yemek bol.
Doğru.
Ama yemek bol. Ama şöyle bir şey. Her şeyi tıkıştırma, tıkıştırma bir alemi yok.
Doğru.
Yani, yani böyleyken böyle oluyorum. Böyleyken böyle oluyorum.
Yok artık yediğine işine dikkat edin abi. Her şeyi yemiyorsun. Biraz zayıfladın abi.
İnşallah Ahmet'in haline gelirim. Ben bu hale gelirim inşallah. Daha da sahip olurum.
Ama dün diyordun ki Ahmet abiye ben seni benim gibi yapacağım.
Bak şimdi arkadaşım bak.
Kilo aldıracağım.
Bir dakika bak şimdi arkadaşım bak. Bu adam pantolon giyiyor oluyor. Gömlek giyiyor ama bana niye olmuyor?
Sana da oluyor abi, bak yakışmış.
sen de harika olmuşsun Mehmet abi. Sen de çok şıksın. Çok kibarsın. Bugün kravatlı, çiçekli, ceketli harika olmuşsun mesela.
Evet. Bak e, bu yağcılık falan değil.
Yok.
Samimi diyorum bu yağcılık falan değil.
Yok estağfurullah.
Bana para versen de vermezsen de gene benim canımsın.
Tamam. Abimsin sen benim.
Bak şu şekilde. Osman otur. Sen bana para veriyorsun ya.
Evet abi.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Ama gene Allah razı olsun.
Vermesem de yine Allah razı olsun.
Ama şöyle bir şey.
Biz birbirimizi para için sevmiyoruz dayı.
Evet. Şöyle bir şey. Ben parasız her yere çay da içerim. Yememi de yerim. Bir kuruş da vermem. Bir kuruş kesinlikle bir kuruş da vermem. Vermem.
Hoş geldiniz.
Parasız işimi hallederim diyorsun değil mi?
Hallederim.
Ama yine paramız cebimizde olsa kimseye muhtaç olmasak Mehmet abi.
Ha. Evet.
Doğru mu? Çocuklarımıza evimize bir ekmek götürsek, para götürsek daha iyi olmaz mı?
Evet. Evet. Ver.
Sana.
Sorabilirsin ama sen ha bir dakika, sen bir dakika sen de arama hakkın yok ki.
Yok aramam. Yok tabii ki.
Ben karım şu an şansın yok senin.
Tabii ki yok. Yok benim bir şey karışma. Ben kimim ki?
Ya değil öyle değil. Öyle değil. Ben onu ben o o ben o o, o şeye getirmedim ben.
O anlamda demedin sen.
O anlamda ben. Yani böyle ha onu diyorum ben.
He ben aile arasına giremem diyorsun. O, o para beni ilgilendirmez.
Veririm vermem.
Tabii ki o senin bileceğin iş abi.
Benim bileceğim iş.
Para senin.
Ben, ben sana diyorum mu Ahmet ne kadar cebinde para var. Ne kadar yenge verin.
Yok.
Ne kadar çok demiyorum.
Yok. Yok abi. Yok abi.
Ben demiyorum.
Yok, benim param seni ilgilendirmez. Senin paran da beni ilgilendirmez.
Ha, ama ama şöyle bir şey. Ama her şeyi alırım ben sana.
Allah'ıma kurban sana.
Her şeyi alırım.
Sen abimsin. Senin yerin bende farklı.
Estağfurullah. İcabını veririm de vermem de. Bu para benim param. Bu, bu para benim hakkım.
Tabii ki.
Yengenin değil. Benim alma hakkı değil, bu benim hakkım. Bu YouTube, evet.
Sen çalışıyorsun alın teriyle.
Bu YouTube'dan gelen para benim hakkım bu. Kimsenin hakkı değil burada.
Aynen öyle. Doğru.
Yozgat'tan bilmem seksen birden geliyor. Bana burada para veriyor. Burada kimsenin hakkı değil. Kimsenin değil. Senin bile değil. Sinan'ın bile değil. Şeyin bile değil. Burada kimsenin hakkı yok.
Senin hakkın Mehmet abi.
Sen burada hakkını alıyorsun zaten. Tatlı parası vermişsin. Bilmem parası vermişsin. Hakkını alıyorsun.
Gözümü sen oradan diktin Mehmet abi.
Yo estağfurullah. Arkadaşlar.
Tatlı basana diktin gözünü.
Tamam arkadaşlar bir de ben, benim senden bir ricam var. Bak yeni yıla güzel bir şekilde girelim.
Aynen abi.
Bomba gibi girelim.
Abi yeni yıla daha beş altı ay var ya Mehmet abi. Daha çok.
Ama ama lame beş ay gelmedi de gitmedi. Gelmedi. Sen sakma. Ha bak. E, kimse sakal tıraş olmuyor. Neden?
Sen olmuşsun abi, sağlıklı olsun.
Peki ben neden oldum?
Sen temiz adamsın.
Kendinizi sevin.
Ama bak kendim oldum ha. Bak bir tane bak.
Tertemiz almışsın Mehmet abi.
İnan var bir tane akıl yok. Bir de sabah duşumu aldım, bir de akşam duşumu aldım.
Tertemiz, tertemiz olmuş. Helal olsun sana.
Kasada iyicene yıkadım.
Ne yıkadın?
Kasayı.
Her zaman yıkamak lazım.
Bak popo çok önemli.
Tabii ki.
Yıkama. Kokar, kokar.
Tabii ki.
Mezarda bile kokar.
Sen nerede olursan kokar Mehmet abi. Temizlik imandandır.
Ya zaten zaten hoca sonuçta pamuk tıkacak, onu biliyorum ben.
Öyle abi.
Sonuçta pamuk tıkacak.
Evet öyle maalesef.
Onu biliyorum ben.
Maalesef öyle abi.
Ama ben bir şey diyeyim sana.
Evet abi.
Estağfurullah. E, yaşamayı seviyorum ben. Ölme, ölmek istemiyorum ben. İstemiyorum. Sor bana neden? Sor.
Neden?
Kardeş, yaşamak çok güzel bir şey. Yaşamak, gülüp eğlenmek çok güzel bir şey. Allah beni neden yarattı? Öldürmek için mi yarattı?
Tabii ki.
Yani ben ölüm diye millet kalkamazsın.
Yok. <laughs> Sen öldüğünde Mehmet abi hiç kimse gülmez. Herkes ağlar vallahi.
Şöyle bir şey. Sevenlerim ağlar ama sevmeyenlerim ağlamaz ya.
Evet.
Bir kulunu çok sevdim, o beni istemiyor.
O kim abi?
İbrahim Tatlıses.
<laughs> O da seviyor. Paylaşmış, o da seviyor.
O da seviyor. O da seviyor.
Canını yerim senin demiş.
Evet, o da, o da seviyor.
Evet.
Seviyor, o da seviyor. Yani valla Sinan, kimse büyük değil, kimse de yüce değil. Kimse de kral değil. Yüce Allah'tır ki Allah gör, ben görmedim. Gördün mü sen?
Yok abi.
Ben Allah'ı görmedim. Gö göz gözükmez. Allah bir nur, nur, nur. Nasıl aydede akşam çıkar nur. Allah bir nurdur. Nur.
Hepimiz sonuçta öleceğiz diyorsun abi.
Hepimiz toprak olup gideceğiz kardeşim. İster ağla, isterse üzül. Ha peki seviyorsun, beni seviyorsun, Allah razı olsun. İnkar etme. Ha hepimiz toprak olup gideceğiz.
Maalesef abi.
Ama benim ölmemi ister misin? Peki ben senin ölmeni ister miyim? İstemem. Kimsesiz. Bak en büyük pantolon başka yok. Bak en büyük bu. Olmuyor. Şu senin vaziyetine gel. Şu şekilde gelebilir miyim ben? Şu böyle olabilir miyim?
Gelip.
Nasıl? Yemek mi? Kısacağım.
Ya doktorlarla falan gelirsin. Ameliyatla falan.
Ha. E ama e, ben amanet dedin. Ben amaneti korkarım ben. Korkarım.